Dimitri, ben geçenlerde bir gurbetçiyle konuştum. Rekorlar kitabına gireceğim dedi. Niye dedim? Hedefim var. Hedefim her ülkeden emekli maaşı almak dedi. Çağırsaydın ya, bit atardı. <laughs> Devam. Alamayacakları bildirildi. <laughs> Dur bakalım. Sen beni tanıyacaksın. <laughs> Las Vegas. Burnundan sümük aktı değil mi? Fua diye. <laughs> Beklemiyordun değil mi onu? Çakala direkt Nick'iyle, Nick'inden dolayı çakaldı. <laughs> Sikildiğim zaman öpülme hoşuma gider değil mi? <laughs> Arkadan alıyor. Aa, yapma. <laughs> Çirkinleşmeyin. Arkadan vermeyen var mı? <laughs> Arkadan ver. <laughs> Bir şey istiyorsanız para verin ha. <laughs>